Tutulduk, tutuluyoruz, Ay Koç'ta çok önemli falan derken arkadaşlar Perşembe günü sabah saatlerinde sabah 7.30'da tutuluyoruz. Hiçbir şey kalmadı artık, enerjisine de girdik. Bir güneş tutulması bu. O yüzden yaşarken ne oldu ki şimdi diyebilirsiniz. Öyle demeyin. Başlangıçlar yapma enerjisi taşıyor. Hayatımızda belki bizi esir tutan korkulardan, toplumun beklentilerinden, olması gerekenlerden, sorumluluklardan, kariyer hedeflerinden, artık bizi yoran ne varsa hepsini geride bırakıp ben kendim için, sevdiklerim için, ailem için, çekirdek çevrem için böyle bir düzen istiyorum diyerek o düzenin peşinden, bir dava peşinden gidercesine koşmayı destekleyen bir enerji var gökyüzünde. Haziran ortaları, Temmuz ortaları çok kıymetli olacak. O yüzden Temmuz'un sonuna kadar aslında biz bir fiil buradaki bu başlatmak istediğimiz konunun enerjisiyle mücadele ediyor olacağız. Savaşmak, rekabet etmek, inisiyatifi ele almak kıymetli olacak. Öfkeli çıkışlar, gerginlikler, birbirimizi üzmeler hiçbir şekilde bir işe yaramayacak sevgili arkadaşlar.